Yasal uyarı. Burada bu videoda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetimi şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmakta. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Herkese merhabalar. Bu videoda 2021 yılı borsa beklentilerimden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle 2020 yılı bizim için nasıl bir yıldı bunu hatırlayalım. Borsanın 120 124 seviyelerine çıktı. Sonradan koronavirüs sebebiyle 82'lere kadar düştüğü, sonra da bir daha 120'ye bir çıkış, sonra 98'e düşüş, bir daha çıkış, bir daha iniş falan derken en son 148 seviyelerinde falan, 147 mi 148 mi? 147'lerde borsayı kapattığımız bir yıldı. Ama koronavirüs sebebiyle olan düşüşten sonra işte borsa çok düşmüş, hadi borsaya girelim. Borsa çok düşmüş, artık yükseliyormuş, borsaya girelim diyen birçok insan vesilesiyle borsaya birçok yeni yatırımcının geldiği bir yıldı. Ve tabii ki yeni yatırımcılar yeni oldukları için birçoğu cahildi. Çok bir şey bilmiyorlardı ve çok bir şey bilmedikleri için çok yükselmiş, uçmuş kaçmış hisselerin daha da yükselebileceğine inananlar çok vardı ki böyle 3 kat 5 kat giden çok hisse gördük. İşte sırf lot sayısı az diye belki toplanıp uçurulan hisseler oldu yani. O hisseler o kadar 3 kat 5 kat gidebildiğine göre demek ki o en zirvede bile birileri almış demek ki o hisseyi ki oralara kadar çıkabilmiş. Bunlar da kimdir? Muhtemelen borsaya yeni başlayanlardır. Çünkü borsada eski kurt olanlar 3 kat 5 kat gitmiş hisseleri kolay kolay almazlar. Peki 2001 yılında böyle bir şey olacak mı? Borsaya bu kadar yeni yatırımcı gelecek mi? Şimdi borsada neden şu yükselişte bir sürü yeni yatırımcı geldi? Öncelikle bunu anlamamız lazım. Yani borsa çok düşmüş, hadi bakalım yükseliyor. Yükseliyormuş, çok düşen borsa yükseliyormuş, hadi borsaya girelim. Peki bakın buradan yükselmiş yani. Şimdi kaçtan? 109'dan bakın 147'ye çıkmış borsa. Şimdi insanlar şöyle bir şey diyecek mi? Borsa çok düşmüş. İşte 147'ye düşmüş borsa, hadi borsaya girelim. Borsa 147'den daha yükseğe, borsa 160'a 170'e çıkmadı ki 147'ye düşebilsin. Yani dolayısıyla borsaya buralarda çok fazla insanın gelmesi kolay bir şey değil. 2021 yılının mevzular olur. Borsa çok düşer, borsa çok düştü diye yeni yatırımcılar gelir falan. Onlar başka. Yıl içinde koskoca bir yıl yani. Borsa bazen yükselir, bazen düşer. Böyle şeyler olur.
Ama şöyle bir koronavirüs gibi borsayı 124'lerden 82'lere düşürecek bir şey, o da biraz zor yani. Ha, yeni virüsler icat edilir, dünya savaşı. İhtimal var, böyle bir ihtimal. Böyle şeyler olur. Borsa çok daha sert düşebilir. Bunlar ihtimaldir ama hani borsa tarihine baktığımızda bu kadar sert bir düşüş 20 yılda kaç defa oldu acaba? Dolayısıyla borsaya bu kadar yeni gelen, akın eden yeni yatırımcılar sayesinde böyle çok 3 kat 5 kat giden hisseler gördük. Ama 2021 yılında borsaya bu kadar yeni yatırımcı gelecek mi? Bu kadar yeni yatırımcı gelmezse bilgili insanlar, eski kurtlar 3 kat 5 kat yükselen hisseleri almaya çalışacak mı? Dolayısıyla özetleyecek olursak 2001 yılında sağlam hisselerin piyasa değeri bölü defter değeri düşük, öz sermaye karlılığı yüksek, FAVÖK'ü yüksek.
Bu özellikleri kendinde toplamış hisselerin daha da yükseleceğini, daha büyük yükselişler yapacağını düşünüyorum. 2020 yılında da bunlar yükseldi mi? Evet, ama 2001 yılında daha büyük yükselişler olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu işler endekse, BIST 100'ün durumuna da bakar. Borsa çok sert düşerse iyi sağlam firmalar da düşebiliyor, sert satışlar yiyebiliyor.
Çünkü insanlar artık sağlam hisselere yöneleceklerini düşünüyorum ki bu koronavirüsten sonraki yükselişte bist 30 hisseleri eski seviyelerine ilk başlarda çıkamamıştı. Böyle çok fazla 3 kat 5 kat giden hisse gördük. Bu Ağrı Dağı grafik dediğimiz, Eyfel Kulesi grafik dediğimiz, yani şu, şöyle, böyle hisseler grafik burada. Şuradan yataya gitmiş, sonra bir başlamış çıkmaya, hop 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 kaç tavan tavan serileri yapıp 3 kat 5 kat 10 kat gitmiş. Sonra da sert çakılmış. Tabi başladığı yere geri dönmüyorlar genelde, şöyle oluyor. Böyle grafikler gördük şu dönemde. Bu dönemde çok fazla böyle grafik var. Ama artık borsa şuralardayken çok fazla böyle grafik görmedik. Çünkü insanlar artık bilinçlenmişti. Borsaya gelen yeni yatırımcılar artık bilinçlenmişti. Para kaybede kaybede kimisi akıllanmıştı. Dolayısıyla 5 kat 10 kat giden hisseleri artık insanlar pek almıyordu. Ve şu dönemde bist 30 hisselerinin daha da revaçta olduğunu düşünenlerdenim ben. BIST 30'un daha sağlam gittiğini, daha da yükseldiğini düşünenlerdenim. Birçok hisseleri, bakın şu dönemde birçok hisse yükseldi. Mesela hava yolları olsun. Tabii şurada aşı haberleri geldi. Aşı haberleri piyasaları bir rahatlattı. Mesela Türk Hava Yolları şu dönemde sert yükseliş yaptı. Pegasus sert yükseliş yaptı. Tüpraş mesela bu dönemde yükselen hisselerdendi.
Türk Telekom falan. Sonra şuralarda bir Kozal gitti değil mi? Yani artık ibre yavaş yavaş şu dönemlerde bist 30 hisselerine daha da çok dönmüştü benim gözlemlediğim kadarıyla. Dolayısıyla 2021 yılında böyle yeni bir yatırımcı akını, yatırımcıların böyle akın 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 ettiği bir yıl olmadığı sürece 2001 yılında sağlam hisselerin piyasa değeri bölü defter değeri düşük, öz sermaye karlılığı yüksek şirketlerin hisselerinin daha da primleneceğini düşünüyorum. Yani 2021 yılının sağlam hisselerin yılı olacağını düşünenlerdenim. 2020 yılında halka arz hisseler yükseldi. Halka arzlardan para kazananlar oldu. Halka arzlardan para kazanan küçük yatırımcılar oldu. Halka arzlar küçük yatırımcının yüzünü çok güldürdüğü bir yıldı. Bedelli sermaye arttırımına giren hisselerin, bazı hisselerin yükseldiği bir yıldı. Bedelli sermaye arttırım yapan hisselerden çok para kazanan insanlar ve çok para kazanan küçük yatırımcılar da oldu. Bedelsiz hisselerinden çok para kazananlar da oldu. Bazı hisseler bedelsiz potansiyelinden dolayı yükseldi. Böyle bir yıldı. Hangi akım ne kadar gider? Hangi akım gitti mi gitmedi mi, bitti mi bitmedi mi, ne kadar devam eder? Bunları zaman gösterecek. 2020 yılının ilginç olaylarından aklıma gelenleri söylüyorum. Bir ara Fenerbahçe hissesi ne kadar yükselmişti. Ondan sonra 15 liradan 1000 TL'ye giden bir hisse olmuştu.
T-Kur isminde.
Bir tane şirket korona kiti ürettiği için 5 liralardan 52 liralara kadar çıkmıştı. Hatta sonra 52'den 17'ye düşüp sonradan 60 liraya falan gitmişti.
Kentin Rüçhan'ı bir ara bayağı yükselmişti. Gübretaş'ın altın haberleriyle yükseldiği bir yıldı. Gübretaş'ın altın haberleriyle yükseldiği bir yıldı. Faiz arttırımı beklentisi ve faiz artışıyla banka hisseleri bir ara yükselmişti. Pandemi döneminde gıda, market, sağlık hisseleri yükselmişti. Kütahya porselen hissesi 7 liralardan 52 liralara gitmişti. Merko diye bir gıda hissesi 1 liralardan 27 liralara çıkmıştı. Bitcoin'in 60.000 TL'lerden koronavirüs sebebiyle 30.000 TL'lere düşüp sonra 30.000 TL'lerden 216.000 TL'ye çıkıp kapattığı bir yıldı. 30.000'den 216.000'e. Siz de 2021 yılı beklentilerinizi, tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Dünya genelinde sizce neler olabilir? Türkiye'de sizce neler olabilir? Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada yine bir hatırlatma yapayım. Çünkü bazen o kadar saçma sapan yazılar geliyor ki en basit şeyleri bile açıklayasım geliyor. 2020 yılında böyle böyle olaylar oldu dedim. Bu olaylar 2021 yılında da olur mu? 2021 yılında da işte böyle akımlar olur mu? Bu akımlar devam eder mi? Bu akımlardan bazıları 2020 yılının sonlarına doğru bitti mi? Devam ediyor mu? Bunlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Sadece diyorum ki 2020 yılında böyle olay oldu mu oldu. Bu kadar söylediğim şey. 2021 yılında da bunlar olacak diye bir şey iddia etmiyorum. Sadece 2020 yılında böyle bir olay oldu diyorum.
Yıla şöyle bir baktık. Bunlar 2020 yılından aklımda kalan olaylar. Bakalım 2021 yılında neler olacak?
Siz de 2021 yılı beklentilerinizi, tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Dünya genelinde sizce neler olabilir? Türkiye'de sizce neler olabilir? Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.